Değerli dostlar, önce konuşmacı arkadaşlara, Ahmet Bey'e, Mehmet Aslan'a, Taylan Özbay'a teşekkür ediyorum. Ahmet Bey aynı zamanda Ankara'da kız kardeşimin komşusu çıktı. Hoş geldiniz diyorum. Evet, bugün Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümü. O günü şimdi hatırlıyorum. Cenazede Ankara'daydık. Kız kardeşimin evindeydik. Ankara gözyaşlarıyla sel olmuştu. yirmi altı yıl Adalet ve Demokrasi Haftası'nda Uğur Mumcu'yu anmak için bu salondayız. Birbirinden değerli panelistler, onun aydın gazeteci kimliği, demokrasi ve hukuk vurgusunu bizlere aktardılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Uğur Mumcu yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte katledildi. Uğur Mumcu hümanist bir gazeteci olduğu için eşit, özgür, adil ve insanca bir yaşamı savunduğu için, cesur olduğu için katledildi.